Arkadaşlar problemlerle ilgili yine temel bir soru. Sorumuza bakalım. Ferdi'nin elinde yüz on tane özdeş çubuk vardır. Ferdi bu çubukların tamamını kullanarak aşağıdaki gibi üçgen ve kare şeklinde geometrik şekiller yapmıştır. Ferdi toplam otuz tane, bakın neymiş? otuz tane geometrik şekil yaptığına göre kaç tane kare yapmıştır? Şimdi arkadaşlar Ferdi ne yapıyor? Ferdi üçgen yapıyor. Ferdi ne yapıyor? Kare yapıyor. Tamam. Toplam kaç şekil yaptı? otuz. X tane üçgen yaptıysa toplam şekil sayısı otuz ise arkadaşlar buna x derseniz o zaman kare sayısı ne olacak? Kare sayısı arkadaşlar otuz eksi x olacak. Neden? Toplam otuz şekil var. Şimdi bu şekillerde toplam kaç çubuk kullanmış? yüz on tane çubuk kullanmış arkadaşlar. Çubuk sayısını nasıl bulabilirim? Mesela örnek verin kendi kendinize. Öyle düşünün. Hemen problemlere pitbull gibi saldırmayın. Mesela bundan on tane yapsaydık kaç tane çubuk kullanırdı? Her bir şekilde üç çubuk var. on kere üçten ne yapar? otuz çubuk yapardı. Ne yaptın? E, şekil sayısıyla bir şekildeki çubuk sayısı olan üçü çarptın. E, kaç tane üçgen yaptın? X tane yaptın. Her bir e, üçgende kaç çubuk var? üç. O zaman ne olacak? üç çarpı x artı. Her bir karede kaç çubuk var? dört. Kare sayısı ne bu? dört çarpı parantez otuz eksi x. Neden parantez arkadaşlar? Eğer çarptığınız sayının yanında artı eksi varsa kesinlikle parantez alın. Bu da kaç eşit olacak? yüz ona eşit olacak. üç x artı dört kere otuz yüz yirmi. dört kere eksi x eksi dört x eşittir yüz on. Arkadaşlar bunu bu tarafa atın on yapar. E, üç x'ten dört x derse eksi x sağ tarafa atın onda x yapar. X ne geldi? on geldi. Kaç tane kare yapmıştı? Kare sayısı neydi? otuz eksi x'ti. otuzdan on çıkarsa ne olur? yirmi olacaktır. Arkadaşlar yine bu sorumuz nereden? Hemen yine göstereceğim. Çünkü birçok algı var. Problem kitabı, Yektuğ Hoca'nın problem kitabı çok zor. Sorular çözülemiyor gibi. Bakın mesela bu sorular bizim problemler kitabımızın ilk testlerine arkadaşlar. Bu algıyı kırın. Kolaydan zora bakın. Ee, kolaydan zora giden bir kitap. Ee, daha ileriki testlerde elbette ki sizi zor Ö S Y M tarzı soruları da hazırlamadık. Ee, o şekilde gidiyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Kitaba ulaşmak isteyen arkadaşlar Google'a YouTube hocam problemler marka yayınları Yasin Kara yazarlarsa kitaba rahatlıkla ulaşabilirler. Yine bu kitabı almışken arkadaşlar yazmış olduğum problem denemelerimi de yanına tavsiye ederim. sekiz deneme bunda var. on altı deneme de bunda var. Toplam kaç deneme yapar? yirmi dört deneme yapacaktır.